Benim burada net olarak söyleyeyim, benim Türk halkına karşı fazla bir saygım yoktur. Bunu sevgili halkımız çok iyi bilsin. Geçen gün il başkanı geldi. Besim Bey burada bir şey dağıtmazsak bize oy gelmez dedi. Ben de canı cehenneme dedim. Kapatın. Girmeyin seçime. İnsanlığa atılan en büyük kazıklardan biri virüs gibi milliyetçiliktir. Burada adam kalacaksa lojman da yapma. Bir adam ona ev verir. Ev kötü evse ve çok yüksek kirayasa akıllı bir adam bir apartman yapar, daha ucuza ev verir. Anlatabiliyor muyum? Ekonomi haline bırak yahu, boğma. Ondan sonra ödeyemiyorsun ya, batmışsın. Adam kapatmıyor onu. Ya onu kapat be kardeşim.
Siz bizim kitapları belki karıştırdınız. Orada hiç biz hizmet edeceğiz lafı gördünüz mü? Kesinlikle yoktur. Biz halka hizmet hizmet etmeyeceğiz. Şimdi açık söylüyorum. Biz halka hizmet etmeyeceğiz.
Ben başkan olsam öyle mıy mıy başkan değil, bir gecede yüz bin memuru işten atarım. Bunu peşin söyleyeyim de yani beğenmeyen oy vermesin. Bize satılmış, memleketi satacaksın falan filan diyor. Ben de satacağım diyorum. <laughs> Böyle kalıyorlar. Satacağım, satacağım, merak etmeyin.
Ya o tehlikeli bir şey tabii. O tehlikeli.
Hayır ama peşinden satacağım diyor.
<laughs> Sömürü mömürü diyorlar. Bırakın sömürsünler diyorum. Ben de kalıyorlar. Yani bir havaalanı inşa etmeyeceğiz, bir liman inşa etmeyeceğiz, kapatacağız. Bir şey kapatmak zor.
Abi kapatmak Altı ayda tamamen kapatacaksınız.
Kapatacağız. Hatta kilitlerini, kilitlerini hazırlıyoruz ki hani demesinler abi kilit hazır değil falan filan.
<laughs>
Biz hiç üniversite, üniversite falan filan kapatacağız diyoruz. Bitti. Üniversiteyi de özel sektöre veriyoruz. Kapatıyoruz. Celal Bey ben beğeniyorum. Zaten e, ben mülkiyeyi ona satacağım. Yani ben peşin söyleyeyim. Mülkiyeyi devredeceğiz özel sektöre.
Satacaksınız yani.
Satacağım. Ne varsa satacağız. Bu T R T'yi de satacağız. Bunu da bilin. T R T'yi de. Hazır bu, satıyorum. Kim en yüksek fiyatı verdi? Sattım gitti. Bitti.